Arkadaşlar merhaba. Şimdi size Revit'in kurulumunu anlatmak istiyorum. Öncelikle Google'dan Autodesk yazıyorsunuz. İlk çıkan sayfaya, sayfaya giriyoruz. Burada Autodesk'in kendi resmi web sitesini görüyorsunuz. Daha sonra buradan kullanıcı adı ve bilgilerinizi girerek bir hesap oluşturuyorsunuz. Burada bulunduğunuz ülke ve e, yazıyor. Ben Almanya'da olduğum için Almanya'yı gösteriyor. Burada ürünleri satın al diye bir ikon var. Bunu tıklıyoruz. Bu ikondan Revit'i buluyoruz. Arzu ederseniz burada yıllık e, abonelik ücretlerini de görüyorsunuz. İsterseniz bunu satın da alabilirsiniz. Ama öğrenci veya eğitmenseniz sayfanın en alt kısmına iniyoruz bu şekilde. Burada öğrenciler ve öğretmenlerle alakalı bir buton var. Bunu tıklıyoruz. Daha sonra burada otuz günlük deneme süresi veya öğrenci belgesiyle bir yıllık ücretsiz kullanım hakkı veriyor. Buradan da bunu indirdikten sonra link, link, e, linkini tıkladıktan sonra adım adım kullanım aşamalarını zaten sizi yönlendiriyor.